Merhabalar arkadaşlar, Hız ve Renk Yayınları'nın AYT 24x13 kimya denemelerinin turuncu hız denemesi 4'teyiz arkadaşlar. İlk sorumuz şu şekilde gelmiş. Diyor ki ısıca yalıtılmış kapta piston A noktasından B noktasına getirilip sabitleniyor. Buna göre hangileri doğru olabilir? Şimdi A noktasından B noktasına getiriyor arkadaşlar piston, bakın şu anda şöyle. Yani 2V hacimlik bir alandan V hacme düşüyor. Yani ne oluyor? Hacim yarıya düşüyor gibi düşünebilirsiniz. Burada oksijen gazı tabii sıkıştığı için suyun içinde çözülmüyor yalnız oksijen gazı. O şekilde düşünüyoruz. Burada bir de H2O buharı var. Yazmamış ama biz bunu bilmek zorundayız arkadaşlar. Sıvısıyla buharı olmak zorunda bu sistemde. Bir de su buharı var ve toplam basıncı bu ikisi yapıyor. Oksijen gazının basıncı ile suyun buhar basıncının toplamı nedir? Toplam basıncı yapıyor. Ben şimdi pistonu A noktasından B noktasına getirdiğim zaman oksijen gazının hacmi yarıya düşecek ama burada bakın olabilir kelimesinin anlamı şu. Isıca yalıtılmış bir kapta olması arkadaşlar. Sıkışan maddelerin ısınmasından dolayı, yani normalde işte nedir? P1 V1 eşittir P2 V2 şeklinde. 2V'den V'ye düşerse basınç da işte P iken ne olması lazım? 2P olması lazım. Ama arkadaşlar sıcaklık da artabilir burada. Çünkü ısıca yalıtılmış bir sistem bu. Sıcaklık artarsa da biliyorsunuz basınç artar. O yüzden normalde iki kat beklenen basınç değeri iki katın üzerine çıkabilir sıcaklıktan dolayı. Piston aşağı doğru bastırıldığı zaman sıkışmadan dolayı ısınır. Sıkışan gazlar ısınır. Genleşen gazlar soğur ilkesi gereği arkadaşlar. Bundan dolayı doğru olabilir. Bu aynı zamanda aşağı doğru bastırmadan dolayı buhar molekülüyle sıvı molekülü arasında bir denge vardır. H2O sıvı, H2O buhar dengesi var. Biz bu an ne yapıyoruz? Aşağı doğru bastırdığımız zaman buhar molekülü üzerine baskı uyguluyoruz ve sıkışan buhar molekülleri ne yapıyor? Sıvılaşıyor. Sıvısıyla buharı dengede olan sistemlerde böyle oluyor. O yüzden H2O buhar sayısı azalıyor. H2O sıvı sayısı deseydi artıyor yorumları yapabilirdik. Buhar basıncı normal şartlarda değişmemesi lazım. Çünkü hem hacim azalıyor hem de buhar molekül sayısı azalıyor ama yine doğru olabilir dediği için ve sıcaklığın artmasından dolayı buhar basıncı artabilir arkadaşlar. Cevabımız E şıkkı olacak. Normal şartlarda eğer ısıca yalıtılmış bir kapta demeseydi pistonu aşağı doğru bastırdığımız anda suyun buhar basıncı değişmezdi. Ama ısıca yalıtılmış olunca ne olacaktır? Sıkışmadan dolayı sıcaklık artacaktır ve bundan dolayı da sıcaklık artışından dolayı buhar basıncı artabilir. İkinci sorumuz hemen yanında bakın arkadaşlar. Diyor ki bize bazı bilgiler vermiş. X, Y, Z elementler için periyodik cetveldeki kesitini istiyor. 17. grup dedi arkadaşlar. 7A grubumuz halojenlerin olduğu yer. Y'nin 2 oksijenli oksiasidi yoktur demiş. Elektron ilgili mutlak değeri X büyüktür Y demiş. Şimdi normal şartlarda işte burada oksijenle halojenleri birleştirdiğim zaman flor, klor, brom, yod şeklinde halojenlerimiz arkadaşlar. İşte 2 oksijenli oksiasit yok. ClO2, BrO2, IO2 yazabiliyoruz ama FO2 arkadaşlar yazamıyoruz. Çünkü florla oksijen arasında tek oluşan şey OF2. Başka bir arkadaşlar bileşik oluşmuyor. Ondan dolayı da burada Y'nin iki oksijenli oksit asidi yok derken flor atomunu kastediyor. Y ile kastettiği flor atomu. Şimdi elektron ilgilerinde bir özel durum vardı hatırlarsanız. Elektron ilgisi en yüksek olması gereken atomun normalde çapı küçük olduğu için flor olması gerekirken özel bir durumdan dolayı florun çapının çok küçük olmasından dolayı elektron itmelerinden dolayı arkadaşlar beklenti flordan olmasına rağmen gerçekte olan klor oluyordu ve doğal olarak elektron ilgisi en yüksek olan atom periyodik cetvelde klor oluyor. O yüzden X'in Y'den büyük olması X'in de klor olduğunu gösteriyor. O zaman şöyle oluştu arkadaşlar. Bakın 7A grubunda en üstte flor yani Y elementi burada kastedilen ismiyle, sonra klor X olacak. Evet en aşağıda da Z olacak. Periyodik cetvelde kesiti bu şekilde Y'den Z'ye doğru aşağı doğru sıralanacak. Cevabımız da o zaman B şıkkı olacak. Üçüncü sorumuz gelsin bakalım. Denge tepkimesi vermiş arkadaşlar. Bu olay endotermik midir, egzotermik midir? Azotun yanması olay özel bir durum biliyorsunuz. Normal şartlarda yanma olayları egzotermik olur ama buradaki olayımız arkadaşlar nedir? Endotermiktir. Azotun yanması istisna bir durumdur. Denge sabiti birimsizdir. Denge sabitini KC ürünler bölü girenler yazınca NO'nun derişiminin karesi bölü N2'nin derişimi çarpı O2'nin derişimi şeklinde yazıyoruz biliyorsunuz. Yani nedir? İşte yukarısı molar kare, molar çarpı molar. Yani gördüğünüz gibi birim çıkmadı. Eşit olduğu için üstleri toplama arkadaşlar ürünler ve girenler. O yüzden denge sabitini birimsiz diyoruz. Minimum enerji olma eğilimi girenlere doğru. Evet, yani burada azotun yanmasının endotermik olduğunu bilmeniz gerekiyor. Minimum enerji ısının olduğu taraftır. Isı girenlerde olduğu için minimum enerji eğilim girenler lehine doğrudur. Girenlere doğrudur. Doğru. Sıcaklık artarsa denge sabiti küçülür. Arkadaşlar sıcaklığı arttırırsanız denge sabiti büyür. Çünkü denge ürünlere kayar. Ürünlerin derişimi artar. Girenlerin derişimleri azalır. Ürün bölü giren oranı artar. Bu da denge sabiti KC'nin büyümesi anlamına gelir ki cevabımız da o yüzden arkadaşlar C şıkkı olur. Geçiyoruz dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuz bir elektroliz düzeneği. Şekildeki sistemde AgCl sıvısı elektroliz ediliyormuş. Tamam. Buna göre hangilerinde işte doğru ve yanlış olanlar doğru gösterilmiştir diye sormuş. Peki hemen bakın AgCl sıvısı arkadaşlar. Başka iyonumuz yok zaten. Gümüş artı 1 var. Bir de Cl eksi var. Katotta gümüş artı 1'ler bir elektron alıp gümüş katısına indirgenirken anotta anyonumuz klor eksi 1 iyonu yükseltgenip klor gazı ne yapacak? Dönüşecek diyebiliriz. Yani reaksiyonlar bu şekilde arkadaşlar. Anotta yükseltgenme olacak. Klor eksi 1 iyonları yükseltgenip klor gazına dönüşecek. Katotta da gümüş artı 1'ler ne yapacak? İndirgenip gümüş katına. Burası bizim artı kutbumuz anot. Burası bizim eksi kutbumuz katot arkadaşlar. Katotta klor gazı açığa çıkar. Yani katotta gümüş metali toplanıyor. Bu yanlış olmuş. Elektroliz süresi azaltılırsa anotta toplanan maddenin kütlesi azalır. Şimdi yük eşittir akım çarpı zaman.
Zamanın azalması otomatikman yükün azalmasıdır. Bir devrede yükü temsil eden de elektrondur arkadaşlar. O yüzden mesela burada biz elektron sayısını azalttığımız anda, elektron mol sayısını azalttığımız anda toplanan madde miktarı ne olacaktır? Molü azalacaktır. O yüzden kütlesi de azalacaktır. Doğru bir ifade. AgC yerine NaCl kullanırsak aynı akımla aynı sürede anotta açığa çıkan maddenin miktarı değişmez. Burada arkadaşlar yani önemli olan anotta her iki maddede de kullandığı zaman klor eksi 1 iyonunun yükseltgenmesi. Yani şu anot reaksiyonu aynısı geçerli olacak. İster AgCl kullanın, isterseniz NaCl kullanın. Buradaki anotta çıkacak madde aynı olacak. Klor eksi 1 iyonunun yükseltgenmesi klor gazı çıkacak. Aynı akımla aynı sürede olunca da yük eşit olacak ve doğal olarak aynı maddede çıkacağı için madde miktarı değişmeyecek. Cevabımız A şıkkı oldu. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Beşinci sorumuz şöyle arkadaşlar. Aşağıdaki tabloda HF ve HCN asitleri ve bunlara ait asitlik sabitleri Ka değerleri verilmiş. Şu kaymış galiba. Şöyle 10 üzeri eksi 10 arkadaşlar. Tabii iki tane zayıf asit var elimizde. Bu iki tane zayıf asitin Ka'ları çok küçük olduğu için bunu söyledim. Ama Ka'sı daha küçük olan HCN'nin daha zayıf olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden asitlik kuvvetini Ka değerlerine bakarak kıyaslayabiliriz. Yani HF'nin asitlik kuvveti nedir? HCN'den daha fazla deriz. Ka'sı büyük olanın asitlik kuvveti daha fazladır. İkisi de zayıf asittir çünkü Ka değerleri çok düşük arkadaşlar. HF'nin asitlik kuvveti HCN'den fazladır demiş. Evet, zaten yazdık, bunda da bir sıkıntımız yok. Eşit mol sayılarını nötrleştirmek için gerekli olan sodyum hidroksit mol sayısı eşit. Evet, yani burada işte ister HF'yi alın, isterseniz HCN'yi alın arkadaşlar. Bunların ikisini de sodyum hidroksit reaksiyonu sokarken birebir reaksiyonu sokuyorsunuz. Ama hocam bunların asitlik kuvvetleri farklı. Nasıl sokabiliyoruz? Reaksiyona giren arkadaşlar asitlik kuvvetine göre değil, molüne göre giriyor. Kuvvetine göre girmiyor. Yani ikisi de zayıf ama sonuçta eşit molde alırsanız kuvvetine zayıflığına bakılmaksızın 1 mol HF ile 1 mol NaOH nötrleşir. 1 mol HCN ile yine 1 mol NaOH nötrleşir. Bu kuvvetli ve zayıf olsa ikisi de hani bu şu an zayıf ama biri kuvvetli biri zayıf olsa yine değişmez arkadaşlar. Bakın bu önemli bir özelliktir. Reaksiyona sokarken asitleri ve bazları kuvvetine değil nedir arkadaşlar? Molüne bakıyoruz. Çözünen kısmı çünkü reaksiyona giriyor. İyonlaşan kısmı değil. Bizim burada iyonlaşma ile ilgili kuvvet kıyaslamamız var. Çözünme ile ilgili değil. O yüzden bu ifade doğru. Bazlı kuvvetler arasındaki ilişkiye baktığımız zaman şöyle bir ifade var biliyorsunuz. Konjüge asit bazlarda Ka çarpı Kb eşittir K su. Yani şu anda mesela asitlik kuvvetinde Ka değerlerinin büyüklüğüne göre kıyaslamamızı yaptık ya. Ka'sı büyük olanın KB değeri nedir? Küçüktür. Sonuçta F eksi HF'nin konjüge bazı, CN eksi 1 de HCN'nin konjüge bazıdır. O yüzden burada ters bir orantı olması lazım. Asitlik kuvveti fazla olan, Ka'sı büyük olan HF'nin konjüge bazı olan F eksinin daha küçük olması gerekiyor. O zaman cevabımız D şıkkı olacak. HCN'nin iyonlaşma yüzdesi HF'den küçüktür diyor. Evet, daha zayıf olduğu için HCN Nedir? İyonlaşma yüzdesi kuvvetle alakalı bir kavramdır arkadaşlar. İyonlaşma yüzdesi arttıkça kuvvet artar. O yüzden HF daha kuvvetli asit olduğu için HF'nin daha kuvvetli iyonlaşma yüzdesinin daha fazla olması gerekiyordu. O yüzden bu ifade de doğru dedik. Devam ediyoruz. 6. sorumuzda gelsin bakalım. 6. sorumuz kütlece %28'lik 200 mililitre KOH çözeltisinin yoğunluğu 1,2 gram bölü mililitre olarak verilmiş. Bu çözeltiyi tamamen nötrleştirmek için 3 molarlık HBr çözeltisine kaç mililitre kullanılmalı diyor. Hemen D eşittir M bölü V'den çözeltinin kütlesini bulayım arkadaşlar. 1,2 eşittir M bölü 200. Buradan da kütlesi, çözeltinin kütlesi 240 gram çıktı. 240 gramlık çözeltim %28'likmiş. Yani 240'ın %28'i aslında KOH'mış. 28 ile çarpıp 100'e bölüyorum. Bu işlemleri yapıyorum arkadaşlar. Şöyle 2'ye böldüm. 5, 2'ye böldüm. 14. Bu işlemleri yaparsanız sonuç uzatmıyorum. 67,2 geliyor. 67,2 gram çözülmüş KOH var. Bu kaç mole denk geliyor diye sorarsak 67,2'yi 56'ya bölüyorum. Çünkü KOH'un mol kütlesi 56. Buradan da arkadaşlar 1,2 mol geliyormuş. Şimdi yani kullanılan çözeltinin içindeki KOH'un mol sayısını buldum. Şimdi tamamen nötrleştirmek için diyor HBr kullanalım. HBr'nin 1 molü 1 mol KOH'u nötrleştirir. Çünkü denklemde bir tane hidrojen bir tane OH nötrleşiyor. O zaman 1'e 1 giriyor reaksiyon. Benim şu anda elimde ama 1,2 mol ne var? KOH var. O zaman tamamen nötrleştirmek için kullanmam gereken asitimiz HBr asitimiz 1,2 mol olması lazım ama bana mililitresini soruyor. O zaman hemen molarite eşittir N bölü V'den. Molaritemiz 3, mol sayımız 1,2, hacmimiz ne? V buradan 0,4 litre çıkar. Bunu da mililitreye çevirecek olursanız 400 mililitre, yani cevabımız C şıkkı. Yedinci sorumuz gelsin bakalım. Yedinci sorumuz şöyle diyor ki ısıca yalıtılmış sistemde, yine ısıca yalıtılmış dediği zaman sıcaklık faktörünü unutmuyoruz gazlarda arkadaşlar. Sıkıştığı zaman ısınıyor, genellikle bu şekilde oluyor. Sistemde karbondioksit gazı ve sulu çözeltisi bulunmaktadır diyor. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Şimdi ben buraya sabit sıcakta helyum gazı eklersem helyum gazı ne yapacaktır arkadaşlar? Yukarıya doğru pistonu hareket ettirecektir. Hacim artışı meydana gelecektir. Tabii bu arada toplam basınç değişmeyecek ama karbondioksit gazının kısmi basıncı azalacaktır. Yani çünkü tek başına karbondioksit dış basınca bağlıyken şimdi helyum gazı ile birlikte olacak. Yani son durumda sistem şu şekilde olacak. Karbondioksit suda, karbondioksit gazı artı bir de bir helyum var. Ve nedir? Şu anda ikisi birden toplam basıncı yapacaklar. Doğal olarak karbondioksitin kısmi basıncı azalmış olacak. Gazların çözünürlüğü basınçla doğru orantılı. Karbondioksitin basıncı azaldığı için çözünürlüğü ne olacak? Azalacak ve çözünmüş olan maddeler gaza doğru geçecekler arkadaşlar. Çözünürlüğü azaldığı için. Bu doğru bir ifade.
Piston aşağı itilirse sıcaklık artar. Evet, bu yalıtılmış sistemin bir özelliği. Aşağı doğru bastırdığımız anda sıkışacak karbondioksit gazı. Basıncın etkisiyle bir miktar çözünecek ama sıkışmadan dolayı da sıcaklık artacak. Doğru. Sabit hacim ve sıcaklıkta karbondioksit gazı eklenirse pH değişmez. Şimdi burada hacmi sabit tutarsanız, bakın yani piston hareket etmeyecek demek istiyor. Karbondioksit eklerse karbondioksit ne olacak? Basıncı artacak. Basıncı arttığı için de karbondioksit çözünecek. Çözündüğü zaman da asitik oksittir karbondioksit. Asitlik artacak. Asitlik alınca pH azalacak arkadaşlar. pH değişmez demiş. Yanlış demiş. Bu arada gazların suda çözülmesi de egzotermiktir. Onu da söylemiş olalım. Bu ifade yanlış oldu o zaman. Cevabımız C şıkkı oldu. Devam ediyoruz. Bir sonraki sorumuz şöyle gelsin. 8. sorumuz. Oda koşullarında gerçekleşen demiş. 4XY artı Y2, 2X2 Y3. Entalpi değişimi egzotermik bir reaksiyon olduğu için şöyle ifade edelim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Delta H, delta H eşittir eksi 50. Bakın yazarken dikkat edin, egzotermik. Bu tepkimenin geri aktifleşme enerjisi 80'miş. Şimdi şöyle bir formülümüz var. Entalpi eşittir ileri aktivasyon enerjisinden geri aktivasyon enerjisini çıkartarak bulabilirsiniz. İleri aktivasyon enerjisini bilmiyoruz. Entalpiyi biliyoruz. Eksi 50 ileri aktivasyon enerjisi eksi geri de 80. Bu işlemi yaparsak ileri aktivasyon enerjisi ne çıkacak arkadaşlar? 30. Yani şöyle bir grafik arıyoruz. İleri aktifleşme enerjisi 30 olan, geri aktifleşme enerjisi 80 olan, entalpisi eksi 50 olan. Bir kere arkadaşlar bakın ürünlerden girenleri çıkarıyoruz entalpi için. Bu artı 50. Şurası artı 50. Bu gitti. Yine aynı şekilde bakın şurası da artı 50. Ürünlerden girenleri çıkartıyoruz. Yani A ve B şıkkı olamayacak zaten. Hemen devam edelim o zaman. Evet bu eksi 50. Tamam. Bu da 10 eksi 60'tan bu da eksi 50 oluyor. Bu eksi 30'dan eksi 50'yi çıkarttığınız zaman eksi 80 geliyor. Bu da olmuyor arkadaşlar. Şu anda iki şıkka düşürdük bile. İleri aktivasyon enerjisi 30 olsun. Bunun 40 arkadaşlar. Bununki 30. Evet. Bunun geri aktivasyonu da 80'i sağlıyorum bakın. 90 ile 10 arasında 80. Evet. Hepsi oturdu yerine. Cevabımız o yüzden D şıkkı olacak. Bir de reaksiyona girenlerin sıfırdan başlamaması lazım. Zaten çünkü bizim reaksiyonumuzda element yok. Yani standart şartlarda olması gereken fiziksel halde olan elementlerin potansiyel enerji sıfır kabul ediliyor. Ama burada XY maddesi var, bileşiğimiz var bakın arkadaşlar. Sıfırdan başlamaması lazım zaten grafiğin. Ona da dikkat etmek lazım. Evet, geçtim 9. soruya, hemen yanında görüyorsunuz. Bize hız sabitini vermiş. 40 litre bölü mol kare çarpı saniye üzeri eksi 1. Yani litre kare bölü mol kare saniye. O zaman ben bunun hemen bir 3. dereceden bir tepkime ait olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Çünkü litre bölü mol üzeri x eksi 1 çarpı 1 bölü saniye biliyorsunuz K'nın birimiydi. Demek ki 3. dereceden bir tepkime. O zaman demek ki bir nedir bizim tepkimemize yavaş basamak var. Ona göre yazılmış galiba. Evet, şimdi şöyle bir bize bir hızlar arasında ilişki vermiş. 4V1 eşittir 2V2 eşittir V3 demiş. Ben şöyle buna 1 desem hızlı. Şu an sadece yerine koyup hani hızlar arasında ilişkiyi görmek istiyorum. Sonra bulacağım zaten sayısal karşılığını direkt. Buna 1 desem V2 arkadaşlar 2 oluyor. V3 de 4 oluyor, doğru mu? Şimdi o zaman hemen şöyle bir kıyaslamayla başlayalım. Mesela birinci ve ikinci deneyi seçtim. Y'nin derişimi sabit, değişmemiş. X'in derişimi 2 katına çıkmış, hız o da 2 katına çıkmış. O zaman demek ki bizim hızımız R eşittir K çarpı X ile birinci dereceden orantılı arkadaşlar. Peki şimdi o zaman bir de X'i sabit tutabileceğim bir deney bulalım. Bakın 1 ve 3'te gördüm. X sabit. Y'nin derişimi 2 katına çıkmış. 1 ve 3'e bakıyorum arkadaşlar. Hız da 1'den 4'e çıkmış. O da 2 katına çıkmış. Yani derişim, pardon özür dilerim, 4 katına çıkmış. Derişim 2 katına çıkarken hız 4 katına çıkıyorsa demek ki bu Y'nin derişiminin karesiyle orantılı. Hız bağıntısı çıktı arkadaşlar. 3. dereceden olduğu da gözüküyor zaten. O zaman birinci deneyde yerine yazıyorum. Hızımız aranıyor V1. K yerine 40 alın demiş. Bakın yukarıda söylemiş. X'in derişimi 0,1, onu 10 üzeri eksi 1 diye yazdım. Y'nin derişiminin karesi 0,1'in karesi, uzatmıyorum, 10 üzeri eksi 2 diye yazıyorum arkadaşlar. Buradan işlemi yaparsanız 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 gelecek. Şuradaki 0 şunu götürecek çünkü. 4 çarpı 10 üzeri eksi 2 mol bölü litre saniye olacak. Cevabımız da B şıkkı olacak. Evet, denememizin 10. sorusu şöyle. T santigrat derece gümüş sülfatın sulu çözeltisinin çözünürlük çarpımı KÇÇ değerini vermiş bize. 4 çarpı 10 üzeri eksi 12. Buna göre aynı sıcakta gümüş sülfatın doymuş sulu çözeltisi demiş. Şimdi Ag2SO4 katımız suda gümüş sülfat şöyle iyonlaşıyor. 2 tane gümüş artı 1 artı sülfat eksi 2 çözünürlüğüne A dersem A, 2A, A molar şeklinde yazdım. KÇÇ ürünlere göre yazılıyor biliyorsunuz. Gümüş artı 1 iyonları derişiminin karesi çarpı sülfat eksi 2 iyonları derişimi. Buradan 2A'nın karesi çarpı A eşit olmalı 4 çarpı 10 üzeri eksi 12. Yani 4A küp eşittir 4 çarpı 10 üzeri eksi 12 ise şöyle götürdüm. A buradan 10 üzeri eksi 4 çıktı. A çözünürlüğü arkadaşlar. Saf sudaki çözünürlüğü yani doğru. Sülfat iyonlarından ne var arkadaşlar? A kadar var. O da o zaman 10 üzeri eksi 4. A'nın değeri çünkü 10 üzeri eksi 4'tü. Molardı. Doğru. 2 litre çözeltide 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 mol gümüş artı 1 iyonlarını bulur. Molarite eşittir M bölü V'ye göre. Gümüş iyonları derişimi 2 çarpı A kadar, yani 2A kadar. O zaman 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 molar eşittir N bölü hacimde diyor ki 2 litre aldım. O zaman mol sayısı gümüş artı 1 iyonların mol sayısı 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 mol çıkacak. O zaman bu da doğru olacak. Cevabımız da E şıkkı olacak sevgili arkadaşlar.
Geçiyoruz bir sonraki sorumuza. 11. sorumuz şöyle. Korozyon istemli gerçekleşen istenmeyen redoks tepkimesidir demiş arkadaşlar. Yani hani nedir? İstenmeyen redoks tepkimeleri bir enerji lazım. Bu enerji de tabii ki dış şartlarda sağlanıyor ve biz bunu işte paslanma, kararma işte ya da buradaki bakırda yeşil renk oluşumu gibi farklı olaylarda gözlemliyoruz. Bu bir arkadaşlar redoks reaksiyonudur. Yani korozyon olayı bir redoks reaksiyonudur. O yüzden hangisinde korozyon olayı gerçekleşmemiştir diyor. Gümüş çubuğun kararması bir korozyondur arkadaşlar. Ag metalinin kararması oluyor. Gümüş yine demirin paslanması bir korozyondur. Bakırın yeşil tabak olması korozyondur. Kalayın oksitlenmesi, oksijenli reaksiyonu bir korozyondur. Ama demir ve kromun alaşım oluşturması zaten bir karışımdır arkadaşlar. Burada bir reaksiyon yok, kimyasal bir olay yok. Fiziksel bir alaşım oluşturuyorlar. Eritip sıvı hale getirip karıştırıp yeni bir ne oluyor? Madde oluşuyor ve daha sağlam, daha kullanışlı bir malzeme oluyor. Genelde alaşımlar bu şekilde düşünebilirsiniz. Ama sonuçta fiziksel bir olaydır arkadaşlar. Korozyon kimyasal bir olaydır. Cevabımız C. 12. sorumuz şöyle. CXHY bileşiği için demiş. Karbon ve hidrojen mol sayıları arasındaki ilişkiyi görüyorsunuz. 1'e 2 oranı vermiş. Yani C işte H2 N şeklinde düşünebiliriz bunu. 1 mol yakıldığında 36 gram su çıkıyor arkadaşlar. Şimdi C H2N'i yakıyoruz. Artı oksijen, karbondioksit artı su. Ve bunu diyor ki bize 36 gram. 1 mol su H2O 18. O zaman demek 2 mol oluşuyor. 2 mol oluşursa 2 çarpı 2'den yapıda 4 tane hidrojen olması lazım arkadaşlar. 4 mol. Şu kaba formülden gelecek zaten. Hani şuradaki hidrojen, buradaki hidrojen, sudaki hidrojen. O zaman bunun 4 olabilmesi için N'in 2 olması lazım. C2H4 arkadaşlar bunu sağlar. Cevabımız o yüzden D şıkkı olur. Çünkü suyun yapısında toplam 2 hidrojen var. 2 mol olursa 4 mol hidrojen atomu çıkmış olması lazım. O da giren madde kim bizim? Organik kökenli maddemiz CH2N maddesi. Oradaki hidrojenin 4 olabilmesi için ben ne yapacağım? N'i 2 alırsam, genişletsem C2H4'ü bulabilirim. Evet, denememizin son sorusu arkadaşlar. Aşağıda eten ya da diğer ismiyle etilen molekülün sigma ve pi bağları oluşum şeması verilmiş gördüğünüz gibi. Şu hibritleşmeye katılmayan P orbitallerini yaptı. 2P, 2P örtüşmesi yaptı. Pi bağ. Bu alttan ve üstten sarıyor anlamında kullanılıyor. İki tane pi bağ yok arkadaşlar. Şu iki tane nokta noktaları gösteriyor. Bir tane pi bağını temsil ediyor. Şu ortadaki nedir? C2H4 molekülü bu. Şöyle ben size çizeyim. Daha net de görün. C2H4 molekülünde Pi bağ dışında şu an üzerine çizdiğim koyu renk gösterdim. Pi bağ dışında kalan 3 tane bağımız 1, 2, 3 tane bağımız karbona ait. Hibritleşme sonucu oluşuyor. sp2 hibritleşmesiyle oluşuyor arkadaşlar burada eten molekülünde. Ve aradaki bağ sp2, sp2 ile oluyor. Hidrojenle yaptığı bağlar sp2, S ile oluyor arkadaşlar. Şimdi buna göre demiş ki A'da demiş, A dedi sp2, S bağı. Evet, yani bu örtüşme gerçekleşmiştir. B şıkkı kalsın arkadaşlar. C'de de demiş ki C'de C bağı sp2, sp2, bunu da söyledim zaten. Molekülde 5 tane sigma, 1 tane pi bağı. 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane de gördüğünüz gibi şurada pi bağı var. Kutu içine aldım şimdi. Doğru söylemiş. B'deki bağımız da arkadaşlar nedir? 2P, 2P diye yazdım ben zaten. Bu da PP demiş. Fark etmez. Örtüşmesi bağ ekseni dik olacak şekilde arkadaşlar. Yan yana örtüşmeyle oluşan, hibritleşmeye katılmayan P orbitalinin örtüşmesiyle oluşan pi bağından bahsediyor. Doğru. Şimdi cevap B olarak gösterilmiş ama bu da arkadaşlar B bağı yani pi bağının C bağından daha uzun olduğunu söylüyor. Burada bir sıkıntı var bence. Yani ben buna çok katılmıyorum. Milli Eğitim kitabında da bununla ilgili arkadaşlar şöyle bir cümle geçiyor. Ondan dolayı biraz hani bu şık bence sıkıntılı olmuş. Sigma bağları diyor ki bakın Milli Eğitim kitabındaki cümleyi okuyorum size. Sigma bağları uçucu örtüşünden pi bağlarına göre daha kısa, daha sağlam ve bağ enerji yüksek. Yani enerji olarak zaten yüksek olduğunu söylüyoruz ama burada diyor ki pi bağlarına göre daha kısadır. Yani şu anda C bağı B bağından kısa. Doğal olarak B bağı da C bağından uzun oluyor. Yani bu ifade doğru bir ifade arkadaşlar. Yanlış bir ifade değil. Ama hani burada dediğim gibi hani tartışılabilecek bir yer. Ben B'yi işaretliyorum cevap anahtarı B olduğu için ama hani sonuçta bağ oluşumlarıyla ilgili bir takım farklı teoriler de ortaya atılıyor. Ben size Milli Eğitim'e göre doğru olduğunu söylüyorum. Bu yüzden bu soruda yanlış olmadığını düşünüyorum. Cevap anahtarı bunu B olarak göstermiş. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, turuncu hız denemesi 4'e bu şekilde sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.